Şimdi müşterimize bir atom hazırlıyorduk. Tam o sırada geldin. Bir şişesini biz önden hazırladık. Şimdi ikinci şişeyi seninle birlikte hazırlayalım abi. Abi biz Kars'ta Zeki Bey Süt. Zeki Bey Süt her şeyin ilkini yapar bilirsiniz. Şimdi bu gösterdiğim şey polenimiz. Arı poleni. Polenimizin 100 gram arı polenini döküyoruz. Üzerine pelikan dediğimiz arı ekmeğimiz. Şöyle arı ekmeğimiz. 100 gram da arı ekmeğimizi döküyoruz. Bunun üzerine abi balın nektarından oluşan beyaz bal dediğimiz bağışıklığı güçlendiren, enerji veren, cilt sağlığına iyi gelen balımızı döküyoruz abi. Abi bu şöyle anlatayım. Bu kış aylarında bağışıklığınızı güçlendirir, enerji verir. Cilt sağlığınıza iyi gelir. İçine şimdi bir de meşhur, nadir bulunan arı sütümüzü dökeceğiz. Şimdi şöyle 30 gramlık arı sütümüz. Bunu genelde kanser hastaları tüketiyor, bağışıklığı güçlensin diye. Şimdi biz bunu biz şokta tutuyoruz. Ondan dolayı biraz serttir. Normalde krem seviyesindedir. Fakat dolapta bulundurduğumuzdan dolayı biraz sert oluyor bu. Şöyle arı sütümüzü de boşalttık. Bunu kanser hastaları bile tüketiyor abi. Tüketme amacı bağışıklığı ciddi anlamda güçlendiriyor. Dışarıdan gelen bu dönemde özellikle gribal enfeksiyonlarda falan çok iyi geliyor. Şimdi bunlar abi ne yapıyoruz? Harmanlıyoruz abi. Hepsini güzel birbirine yediriyoruz abi. Abi bunu yiyen adama dert bulaşmaz. Yani bunun garantisini ben veriyorum. Arımızın beyaz balımızın polen değeri 500'ün üstünde. Yani çok da sağlıklı bir bal. Balımızda katkı kesinlikle yok. Tahlillerimiz mevcuttur. Bilginiz olsun. Şöyle abi sen de net çek.
Demek ki kışın başlangıcında almış olsaydık herhalde bu kış hasta
Bu sene bu gribe bak ben bulaşmadım abi.
ben bulaştım mı?
Geçen babam rahatsızladı. Yorgunluk oluştu. Ona arı sütünü sade verdim. Şu an babam bile yani rahatlıkla artık yorulmuyor. Rahat yürüyor. Babamda koa var. Bu dönemde de biraz soğuk alınca iyice rahatsızlığa tetiklendi. Ya bunda herhangi dış etken bir şey yok. Kimyasal yok. Tamamı organik, arıdan üretilen tüm her şey.
Arı polenimiz çiçekten alıyor. Poleni getirip ekmek yapıyor. Beyaz balımız, yani kesinlikle dışarıdan bir kimyasal, bir katkı, hiçbir şey yok. Gözünüzün önünde hepsini karıştırdım. Şöyle bakın. Zaten bunun içine bir kere arı sütünü döktük. Bu oldu altın. Aramayla bulamazsın. Evet efendim. Şöyle ondan sonra abi ne yapıyoruz? Dolduruyoruz abi. Şimdi iki kavanoz siparişimiz vardı. Şimdi birini yapmıştık. Sen gelince karıştırıyorduk. Bunu da seninle birlikte yaptık abi. Bunu sabahları bir tatlı kaşığı aç karnına alacaksın. Gün içinde hem doğal ginseng, enerji yüksek olacak, hem de bağışıklığına çok çok iyi geliyor. Şöyle. Bunu da şöyle biz hazırlayıp satışa beklemiyoruz abi. Bunu sipariş ettikleri an böyle aynı bu şekilde taze taze yapıyoruz, hemen gönderiyoruz. Türkiye'nin her yerine kargo hizmetimiz var. Zeki Bey süt güvencesiyle, Caner Özyılmaz güvencesiyle biz buradayız.
Fiyatı ne kadar?
Şimdi abi şöyle, normalde bizim arı sütümüzün 1 kiloluğu 1000 lira. Kavanoz fiyatımız 1000 lira. 500 lira da 30 gram arı sütümüzün fiyatı etti 1500. 250 lira arı ekmeğimiz, 250 lira da pelikanımız. Yani şu şişe bizim emeğimizi biz hesap etmiyoruz. Sadece biz ürünlerimizin parasını alıyoruz. Bizden ayrı ayrı da alabilirler bu arada. Şöyle kavanoz fiyatımız 2000 lira. Ama her derde deva. Şimdi burada şöyle, şimdi bir kavanozdan fazla çıkıyor bu. Şimdi onu da ne yapıyoruz? Boşalttığımız şeye tekrar, tabii iki kavanoz da şimdi bundan yapacağım.
Daha küçük kavanoz.
Bunu da arkadaşların hemen paketinin yanına ne ki çıkarsa koyacağız. Az çıkar ama yine bir kavanozu geçiyor yani. Çünkü içine diğer malzemeleri kattığımız için. Yani bunu şöyle söyleyeyim abi, biz bunu arttırmıyoruz. Bunu da gönderiyoruz müşterimize. Çünkü müşterimiz bizden bir kavanoz bal alıyor. Yanında da 3 parça küçük kavanozlardan malzeme giriyor bunun içine. Bu sefer ne oluyor bu? İçinde artıyor.
Çok isteyen oluyor mu?
Abi yetişmiyor ki. Yani bilenlerin hepsi bunu sipariş eder. Ediyor da. Biz de gönderiyoruz. Biz de gönderiyoruz abi.
Hepsi kaliteli ürünler.
Tabii.
Polen, arı sütü, beyaz bal.
Polen, arı sütü, arı ekmeği yani bunlar. Bir de kötü ürün değil. Yani bunlar arının oluşturduğu, yaptığı bize bir lütfu, Allah'ın bir lütfu ya. Arının yaptığı şeylere bakar mısın?
Nereye göndereceksin şimdi bunları?
Abi bunu az önce bir müşterimiz, İstanbul'dan gelen bir müşterimiz, biz bunu gördü. Hemen dedi bize de hazırla dedi. Şimdi gelip alacaklar. Burada dolanıyorlar. Bunları da şöyle özel ambalajlarımızla Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Böyle. Zeki Bey süt.
Baba yazıyor orada.
Baba dediği babamın adı Zeki Bey. Zeki. Biz babamın adını firma ismimiz yaptık.
Baba Zeki Bey Süt.
Ondan dolayı da Baba Zeki Bey diye adlandırdık.
Bal ve kaşarcılık.
İlk sırada bizim balımız var. Beyaz bal dediğimiz. Balımız bal nektarından oluşan, bu şöyle söyleyeyim çiçek balıdır ama bizim Kars bölgesinde 2800 rakımda 1600 endemik bitkiye sahibiz. Bu her çiçek balıyla veya her balla olan bir şey değil bu beyaz bal. Beyaz balımızın genel özelliği bağışıklığı güçlendirir. Aynı zamanda enerji verir, doğal ginseng. Aynı zamanda da cilt sağlığına çok iyi gelir. İnternetten de araştırabilirler. İkinci sırada polenimiz var. Polenimiz arı bilirsiniz. Yani arı çiçekten polen alır gelir. Biz o polenler işte şu şekilde, bu kuru polen dediğimiz bir yaş polenimiz de var ama yaş poleni normal kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Bu yaş polenimiz ama biz karışımın içine kuru polen kullanıyoruz. Aynı zamanda arı ekmeğimiz var. Arı ekmeğimiz de arı poleni getirir. Kovanda ekmek haline getirir. Bunlar arının kendi besinleri olarak düşünün. Arı kendine Besin hazırlar yani, öyle söyleyeyim. Bu da arı sütümüz, zaten arı sütünü bilmeyen yoktur. Arı sütü de çok kuvvetli bir bağışıklığı güçlendiren bir şeydir. Enerji verir. Özellikle kanser hastaları sürekli bunu kullanırlar. Biz de bu dört karışımı şöyle anlatayım. 1 kilo bala 100 gram polen, 100 gram arı ekmeği, 30 gram da arı sütü karıştırarak şöyle bir karışım elde ediyoruz. Bu karışımı da sabahları birer tatlı kaşığı, ama bu tahta kaşıklı olmasını tavsiye ediyoruz. Demir metal karışık kullanmayın. Tahta kaşıkla günde bir sefer sabahları aç karnına bir tatlı kaşığı tüketebilirler gönül rahatlığıyla. Çocuklarda da 5 yaş üstünü tavsiye ediyoruz. 5 yaş üstüne bir çay kaşığı verebilirler. Gün içinde hem enerjileri üst seviyede olur hem bağışıklıkları güçlü olur. Özellikle bu dönemde biliyorsunuz piyasada bir virüs var. İnsanlar hep hasta. Ek gıda, ek takviye olarak düşünebilirsiniz. İçinde herhangi bir katkı, bir kimyasal yok. Tamamı organik ürünlerle elde edilen bir atom diye tabir ettiğimiz ürün.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum buradan herkese. Tavsiye ederiz. Zeki Bey Süt. Telefon numaramızı da söyleyelim buradan. 541 387 12 34. Ben Caner Özyılmaz. Zeki Bey güvencesiyle karışımınızı hazırlar ve göndeririz.
Sosyal medya hesaplarını.
Sosyal medya hesabımız Instagram Zeki Bey Kars, Facebook Zeki Peynircilik ve internet adresimiz zekibeysüt.com adresinden bize ulaşabilirsiniz.